Ne habersiniz? Nasılsınız? İyi, iyi, iyi misiniz? Ben ben çok iyiyim. Ee, şey. Şimdi bugün Akinator'a üç soru soracağız. Bunları eğer bilirse ben kaybediyorum. Ama bilemez, ama bilemeyeceği bir soru sorarsam tabii ki de ben kazanıyorum. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sor, soracağım kişi, bu bir kişi, insan yani. Kemal Sunal'ın minicik oğlu Ali Sunal, zaten şu anda da Güldür Güldür Show'da onu izliyoruz. Şimdi soruyorum. Şimdi soruyor. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mu? Hayır, alakası yok. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Ee, bir dakika geliyor. Arkadaşlar ben şimdi baktım ama hiçbir sonuç bulamadım. Onun için bilmiyorum niye. Karakterin daha önce bir dizi veya filmde oynadı mı? Evet. Evet. Karakterin o, oy, oynadığı diz, diziden so sonra mı e, erdi? Karakterinin o oynadığı diziden sonra mı? E, bilmiyorum. Karakterin şi, şi, şişman mı? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin bir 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 dakika. Şimdi karakterin şimdi e, burada karakterin ünlü bir şarkısı var mı diyor. Yani şimdi Güldür Güldür her yıl sonu bir bir veda şarkısı yapıyor. Ama bu ondan sayılıyor mu? Sayılıyor. Karakterin bir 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 yar, yarışmanın jürisi mi? Hayır. Karakterin bir rapçi mi? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin bir çizgi çizgi filmde karakteri mi? Hayır. Karak karakterin kom komedi ile ilgisi var mı? Evet. Karakteri teri, teri, gitar çalıyor mu? Hayır. Karak Akinator, Akinator yaptık. Kar karakterin da, da hala yaşıyor mu? Evet. Karakterin kel mi? Hayır. Karakterin en çok ko kom komi komedileri mi oynamakta? Karakterinin en çok komedilerle mi oynamakta? Evet. Karakterin çok güzel hareketler bunlar programından mı? Hayır. Karakterin erkek ço çocuğu var var mı? Hayır. Karakterin T R T'den mi? Hayır. Karakterin bir program sunucusu mu? Hayır. Karakterin kız kardeşi var mı? Evet. Karakterin YouTuber de ya, ay sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Karakterinin bı bı bıyıklı mı? Evet, şu an bıyıklı. Ge, ka karakter karakterin ge, ye, yeni ge, gel, gelin oyuncusu mu? Hayır. Kemal Sunal'la ala, Sunal'la alakası yok. Ka karakterinin o, o oyna oynadığı di, dizi dizi bir ço çocukluğu var. Dizide bir çocukluğu var mı? Bilmiyorum. Karakterinin dü, dü, Dündarnık'ta oynadı mı? Hayır. Karakterin Roga'da oynadı mı? Hayır. Bilemedi. Bilemedi. Hayır. Hayır, devam etti falan yok. Şimdi arkadaşlar buraya ne sormak istediğimizi yazıyoruz. Şuraya hemen A, A, Al Alisun Al Sunal yazalım. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi Ali Sunal yazdık. Kaydettik. Onayla. Ali Sunal'ımızın fotoğrafı çıktı.
Arkadaşlar ben e, şey Akinator'da bir son aksak, aksaklık yaşadığımız için ben akıllı çay bardağına geçmek zorunda kaldım. Hepinizden özür dilerim. Aslında bu Akinator şeydi ama affedersiniz. Şimdi ufak bir test yapacağız. A, şey akıllı çay bardağında Akinator daha demin sorduğumuz Alison'a soracağız. Bakalım o bilebilecek. Şimdi akıllı çay bardağı soruyor. Aklımda bir nesne tut, tut, tut hazırsan başlayalım. Başla. Bu, bu şey yiyip içebilen bir şey mi?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Evet. Bu, bu şey bu şey bir bitki ya da ya da hayvan gibi bir canlı bir bir şey bir şey mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Evet. Ta, ta,
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
ta, tahta ya da ağaçtan yet yetişmez. Ortalama bir, bir mutfakta bul, bulunabilir mi? Hayır. Ge genellikle dört ay dört ay
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadın mı?
manyalık gerçekten oynuyorsan. Ge <laughs> ge genellikle dört ay ayağı mı var bu şeyin? Hayır. Karakterin yüz yüze üzer mi bu şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Bulamazsın lan.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur.
O Ali İsmail Akinator bulamadıysa sen de bulamazsın.
Sen dur.
Yüzebilir mi o şey? Evet, yüzebilir. Ko, ko, konu ko, kolun konu var mı? Kolu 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 var mı bir şeyin? Evet, tabii ki de olabilir. Çünkü büyük, büyük ola ola
Ha tamam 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 yaklaştım.
vallahi aklım çıktı ya.
Büyük, büyük olarak mi, mikrop mi, mikro Hayır. Arsenal mikrodalga.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi bakalım. Bulur eğer eğer bulamazsa bu abone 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 olup like atacaksınız diyecektim. Nereden gitti? Tabii ki de bildi bildi arkadaşlar. Diyecektim, bilemedi. Evet anlar şaka. Şimdi buna da akıl çay var. Yani buna da Akinator'daki gibi aynı şey. Buna da yazıyoruz. Gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Yok, bil, bilemem.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Arkadaşlar bu sefer ben
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
ben kendi kanalımı soracağım. Yani zaman neyse ya, bilir belki. Şimdi kendi kanalımı soruyorum ve bakalım bilebilecek. Ama ye, is, ama kanalımın adını değiştirdiği için belki bilemez. Bilmiyorum. Ha, tamamdır, gel geldim. Bu bu şeyle arkadaşlar unutmayın, aklınıza koyun. Ben kendi kanalımı soruyorum. Kanalımı. Bu şeyi yiyip içebilen bir şey mi? Acılı Adana. Yenilebilir ama yenilebilir, suyu da içilebilir ama yağsı falan da içilebilir ama sahibini soracağım. Yani kendim. Evet. Bir şey bir bir şey bir bitki ya, ya da hayvan gibi gibi ca, canlı bir şey mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Evet.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır. Tarlaya da ağaçtan çıkan. Ortalama bir, bir mutfakta bulunabilir mi? Su içmekte bulunabiliyor. Emin değilim. Ortalama bir, ortalama bir ma mahallede ma, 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 market ya da manavda satın alınabilecek bir şey.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Bizdeki mangal euro parayla satılmaz. Gen, genellikle genellikle dört a, a, dört ayağı var mıdır bu şeyin? Hayır, benim iki ayağım var. Pir, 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 mede pişirmede de de
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
geçiyor bir şey? Hayır. Karakterin
Ha tamam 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 yaklaştım.
bu şeyin içinde bir, bir şey, şey konur mu? Hayır, konulmaz. De,
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
evet, yüz, yüzmeyi biliyorum, yüzebilirim. Kolu var mı bu şeyin? Evet var. Büyük olarak bir, bir mik mikrodalga fırının içine sığabilir mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Arkadaşlar, eğer bilirse bu kanala abone olmayı. E bu geliyor gidiyor balık diyor. Bilemedim. Şimdi arkadaşlar kendime anıma yazıyorum. Bir dakika geleyim. Arkadaşlar yazdım geldim. Şimdi gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Yani benim ya ben de sadece yedi abone olduğu için ben bilmez zaten imkansızdı.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Ama şimdi bilme ihtimali bayağı yüksek olan bir şey soracağım. En sevdiğim futbolcu olan Arda Arda'yı soruyorum. Arda Güler.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun.
Arkadaşlar yine şey girdiği için şey yapamadım. Şimdi Arda Güler'i soruyorum, bakalım bilebilecek. Yani bilme ihtimali bayağı yüksek. Ben zaten adam neredeyse Türkiye'nin en iyi futbolcusu. Bunu bilemezse yani hiçbir şey bil yani hiçbir şey bilemez. Büyük olarak bir mikro, mikrodalgaya sahip mi? Hayır. Ka bu, bu şeyin içine bir şey konur mu? Hayır. Ka ge genellikle be beyaz renk, renkten renkten midir bir şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
Hayır. Karakter bu şey bu şeyin kullan kullanılırken e,
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
hayır. Kara, genellikle dört köşesi vardır vardır bu, bu şeyin. Hayır. Bir, bir birine hediye olarak verilebilir bir, bilir, bir, bir, bir şey mi? Arda Güler'e birine hediye olarak nasıl verir? Arda Güler'i zaten be, benimle hediye olarak vermeye çalışsam zaten geç çalar. Bu, bu şey yani en sevdiğim futbolcu niye çalmıyor? Bu şey es, esnek ya, ya da ya da ya da ya, ya yumuşak ya, ya yani sıkınca kırılmayan bir şey mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım.
Hayır. Bu bu şey bu şey bir bitki bitki ya ya da ha, hayvan gibi bir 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 şey mi?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Evet. Ge genellikle dört ayağı mı var, var bir şeyin? Hayır.
Bildim.
Vücu, vücudun bir parçası mı bu şey?
Vallahi senin kaf...
Hayır. Her, her, hareket ed, eder, eder mi bu şey?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Gelmiyoruz. Hareket eder, eder mi bir şey? Tabii ki de adam bütün gün maçlarda koşuyor. Hani maçlarda olmasa bile eğitimlerde ko e, eğitimlerde ko, ko, şey teknik direktörü koşturuyor.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Yüzer mi bu, bu şey? Yani adamın evinde havuz var. Tabi yüzer. Ko kol, kol var mı bu şeyin? Evet. A, a,
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
ağaca tırmanabilir mi bir şey? Yani emin değilim. Bir, bir bilgi gö gösterir mi bu şey? Hayır. Genellikle yeşil renk, renk, renkli mi bir şey? Hayır kardeşim, ben Şire'ye soruyorum, bu yeşil renkli. Hayır tabii değil. Genellikle, genellikle siyah renkte renkte mi bir şey? Hayır.
Bas.
Ka suyla yıka, yıkanır mı bu şey? Ha, banyo alıyor.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Amcalar bilemezse kanala abone olun. Yani adam Türkiye'deki bilemedi kanala abone olun. Ya ben koskoca Türkiye'deki en, en iyi futbolcuyu soruyorum. O gidiyor dümdüz insan diyor. Lan Arda, lan Arda Güler, Arda Arda. Arda'yı da bilemezsin yuh yani. Abone olun, bilemedim. Yani Arda. Arda Güler.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Veremiyoruz kardeşim. Çünkü arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Beni, beni izleyip desteklediğiniz için veya he, he, beni izleyip desteklediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ve sorabilirsiniz, bu, bu adam her zaman annesiyle babasının odasında çekerdi. Bu sefer niye salonda çekiyor? Çünkü annem çünkü annemler evde değil. Evet. Abone olup like attıysanız hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olanların, abone olup like atanların yeni telefon alsın. Amin. Ve hepinize gö görüşmek üzere. Heh. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay.